Herkese merhaba. Bugün Solvex H F ürünümüzle görmüş olduğunuz gibi yüzeye daha önceden yapılmış olunan halı flex tutkalını söküyoruz. Ee, yüzeyde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tutkallar var. Ee, şeffaf tutkal olduğu için çok fazla belli olmuyor ürün. Ee, iş yapıp yapmadı. Ancak size şu şekilde gösterebiliyorum. Bakın burada arkadaşlarım spatula yardımıyla yüzeydeki tutkalı kazıyorlar. Görüyorsunuz bu görmüş olduğumuz siyahlık tutkal. Daha da yakından çekeyim ben. Aynen doğru. İki taraftan da kazıyoruz. Bu görmüş olduğunuz çıkan şey halı flex tutkalı. Bu tutkal yüzeyde yapış yapış bir etki bırakıyor. Ama bizim ürünümüzü kullandığınızda bu etkiyi tamamen ortadan kaldırıyor. Bakın ben bu alanda uygulattırdım ürünümü. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tutkalları göz önüne serdi. Siz de eğer böyle problemler yaşıyorsanız, yüzeyde böyle yapış yapış etki bırakıyorsa, kirlilik yaratıyorsa, ee, bizim ürünümüzü çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. D N C Kimya'nın bunun için geliştirmiş olduğu tutkal reçine sökücü birçok ürün var. Solvex H F de bu halı flex tutkallarını sökmek için geliştirilmiş olan bir ürün. E, yüzeyde daha sonradan yapacağınız işlemlere kesinlikle herhangi bir etkisi bulunmaz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zarar vermez size. E, ürünümüz solvent bazlı bir ürün. Yüzeyden uçar. E, dolayısıyla bu da daha sonradan yapacağınız işlemlere zarar vermesini engeller. E, Diansol Rising'de de aynı işi yapabilirsiniz. Bu ürünümüz de tutkal sökücü ürün. E, videomuzu buraya kadar izlemiş, izlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer ürünlerimiz hakkında bilgi almak, sıkıntınıza çözüm üretebilmek için bizi aramak istiyorsanız videonun açıklama kısmında iletişim numaramızı bırakıyoruz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diyorum. İyi çalışmalar.